Ben yine e, çok objektif bir değerlendirme yapıyorum. Orada Kişisel Veriler Koruma Kurumu var, öbür tarafta da Danıştay var. Buna da müracaat etmek hakkı esas, ama diyorsanız ki herkes polisin karşısına geçsin. Polis bir işlemi yaparken veya bir tapucu bir işlemi yaparken veya bir memur bir işlemi yaparken, hatta siz yolda yürürken bir işlemi yaparken, hanımefendi siz yolda yürürken birisi gelip sizi e, telefonla taciz ederken buradaki arkadaşlarımız aynı yorum yaparlar mı acaba? Yaparlar mı? Peki siz bundan mutlu mu olursunuz, memnun mu olursunuz? Bu doğru bir şey değil. Ya beni bağışlayın ya. Bu normal bir insan davranışı değil yani. Anlaşılıyor ki dünyada cep telefonları olmadan adalet tecelli etmemiş. Yani hiçbir zaman tecelli etmemiş. Yine anlaşılıyor ki Sayın Kılıçdaroğlu bu genelgeyi hiç okumamış.
Doğru
Bu genelgenin özüne hiç bakmamış. Burada anayasanın yirminci maddesine hiç bakmamış. Kişisel Veriler Koruma Kurulu'nun veya kişisel verilerin neyi ifade ettiğini, bir birey için neyi ifade ettiğini hiç şey yapmamış. Şimdi benim bu meselelerle ilgili herhangi bir değerlendirmeyi yapmayan bir kişiye bir cevap vermemi de kendi adıma ve sizin adınıza da zaman kaybı olarak değerlendiririm. Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu konudaki bakışları siyasal perspektif bakışlarıdır. Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu konudaki bakışları, bizim Trabzon'da memlekette güzel bir fıkra vardır. Temel anasını görmesin bakışlarıdır. Yani bunların nesnel, doğru, objektif bir değerlendirmeden yoksun olduğu apaçık ortadadır.